Müsiad Texas kanalının sevgili izleyicileri, bugün yanımızda MÜSİAD USA'nin Genel Başkanı Yavuz Orta var. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum geldiği ve davetimizi kabul ettiği için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Nida Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin hakkınızda biraz bilgi alabilir miyiz? Kendinizden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki de. Benim adım Yavuz Orta. Ben 1973 yılında İstanbul'da doğdum. Karadeniz kökenli bir ailenin çocuğuyum. Daha sonra Bakırköy İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra Gazi Üniversitesi'nde Bolu İktisadi İdare Bilimler Fakültesi'nde işletmeyi bitirdim. Onun sonrasında Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde işletme master yaptım. Bankacılık sektöründe iş hayatına başladım. Bildiğiniz gibi 2001 yılı krizinde de Türkiye'de birçok bankacı işsiz kaldığı için bu vesileyle Amerika'ya doktora yapmaya geldim. Amerika'da New York State Üniversitesi'nde eğitim aldım. Ayrıca New York Üniversitesi'nde koçluk eğitimi aldım. Bir de Capella Üniversitesi'nde doktora çalışmaları yaptım. 23 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Kendimle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı. İş hayatınız hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Rica ederim. Tabii ki de ben demin de söylediğim gibi Türkiye'de bankacılık sektöründe çalıştım. Orada istihbarat ve mali tahlil uzmanı olarak görev yapıyordum. Amerika'ya öğrenci olarak geldiğim için öğrencilik yaparken Amerika'ya gelmiş herkesin yaptığı gibi hemen hemen bütün işlerde çalıştım. Daha sonrasında okulum bitince bir benzinlik satın alarak profesyonel iş hayatına işveren olarak girmiş oldum. Ondan sonra araba dealerları, araba hurdalıkları ve emlak şirketleriyle ticaret hayatımı sürdürmüş oldum. Şu anda hem New Jersey'de hem de Texas Dallas'ta araba dealerlarımız var. Onunla birlikte de emlak şirketlerimiz var.
Çok güzel. Peki MÜSİAD'la buluşmanız nasıl oldu? Ne kadar zamandır berabersiniz?
Tabii ki de onu da anlatayım. 2014 yılında zamanın MÜSİAD Başkanı Nail Opak Bey New York'a gelmişti. Oradaki arkadaşlarımın vesilesiyle MÜSİAD'a üye oldum 2014 yılında. 2014 yılında da MÜSİAD Amerika'da kurulmuştu. Tabii biraz sonra onunla ilgili de bilgi vereceğim ben. 2014 yılından bugüne kadar gelen süreçte ben üye olarak başladım MÜSİAD'a. Ondan sonra MÜSİAD New York Başkanlığı'nı yürüttüm. Ondan sonra MÜSİAD'ın yönetim kurulu üyesi oldum. Daha sonra MÜSİAD'ın teşkilatlanmadan sorumlu başkan yardımcısı oldum. En son geldiğimiz noktada da MÜSİAD'ın başkanı oldum. Yaklaşık bir yıldır süre zarfında MÜSİAD başkanlığını yürütmekteyim.
Teşekkür ederim. Bir diğer soruma geçmek istiyorum hemen. Peki MÜSİAD nedir?
Tabii ki de hemen cevaplayayım. MÜSİAD bildiğiniz gibi bir iş insanları derneğidir. 1990 yılında İstanbul'da kurulmuştur. 90 yılından bugüne gelen süreç içerisinde devasa bir iş insanları derneği haline gelmiştir. Bugün baktığımızda MÜSİAD'ın dünya genelinde 15 binden fazla üyesi, 60 binden fazla business yani iş yeri, bu 60 binden fazla iş yerinin sağlamış olduğu 2 milyondan fazla istihdamdan bahsediyoruz. Ayrıca Türkiye ticaretinin bugün ihracatının özellikle %25'ini MÜSİAD ve MÜSİAD'ın üyesi olan kurumlar gerçekleştirmektedir. MÜSİAD dünyanın en büyük business networklerinden bir tanesidir. Şöyle ki bugün dünyaya baktığınız zaman 80'in üzerinde ülkede 170'ten fazla noktada MÜSİAD'ı bulabilirsiniz. Tabii ki burada hem yatay hem dikey olarak network faaliyetleri olmaktadır. MÜSİAD'ın vizyonuna baktığımız zaman adalet, eşitlik, barış, güvenlik, refah ve zenginliğin sağlandığı bir dünya hayal eden iş insanlarının oluşturduğu bir dernektir. Ulusal ve küresel ölçüde bir dernektir. Biz iddia ediyoruz ki MÜSİAD dünyanın en büyük iş adamları derneğidir. MÜSİAD'la ilgili söyleyeceklerim bundan ibaret.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
MÜSİAD hakkında bilgi sahibi olduk. MÜSİAD USA hakkında ne söylemek istersiniz?
<clears throat> Tabii ki MÜSİAD USA 2014 yılında Nail Opak Başkanımızın döneminde Amerika'da kurulmuş, şubeleşme olarak kurulmuş. Kurucu başkanımız Murat Güzel, İbrahim Uyar ve Mustafa Tuncer bu arkadaşların önceliğinde kurulmuştu. Amerika'da şu anda MÜSİAD olarak New York, New Jersey, Boston, Maryland, Delaware, Georgia, Atlanta, Chicago, North Carolina, Dallas, California gibi state'lerin hepsinde MÜSİAD'ın irtibat noktalarını bulmanız mümkündür. Dolayısıyla Amerika'nın da doğudan batıya bütün coğrafyalarına ulaşabilecek bir nitelikte MÜSİAD söz konusudur. MÜSİAD'ın faaliyetlerine göz atarsak yurt dışı ticari gezileri düzenler, ülke raporları düzenler, fuar katılımlarının öncülüğünü yapar, eğitim çalışmaları gerçekleştirir, araştırma raporları düzenler ve insani yardım çalışmaları yaparlar. Örneğin ülkemizde gerçekleşen depremde MÜSİAD sadece MÜSİAD organizasyonu olarak 2500 tırdan fazla yardım malzemesi gönderilmiştir deprem bölgesine. Bugün de Gazze'deki olan olayların üzerine MÜSİAD oraya yardım yapmaktadır. Dolayısıyla insani yardım çalışmaları yapan yegane bir dernek olarak da MÜSİAD ön plana çıkar. Tabii ki iş insanlarının güçlendirebilmesi için onların bir network'e ihtiyacı vardır. MÜSİAD'ın içerisinde olan bir iş adamı bu bahsettiğim network'ün içine otomatikmen girmiş olur. Daha sonra bu iş adamların ihtiyaç duyduğu bilgi ve eğitimi kendilerine sunar. MÜSİAD'ın iş adamları birbirleriyle olan bu etkileşim içerisinde liderlik becerilerini geliştirirler. Finansal bilgilerini arttırırlar. İnovasyon ve yatırım, yaratıcılık konusunda bir fayda sağlarlar birbirleriyle olan etkileşimden dolayı. Hatta bu iş adamları birbirleriyle beraber oldukları zaman stres yönetimi ve sağlık konusunda bir fayda sağlarlar.
Son olarak da böyle güzide bir kurumun altında olmaktan, bir otoritenin altında olduklarından dolayı etik değerlere ve itibara önem verirler. Dolayısıyla MÜSİAD'ın çatısı altında bulunan iş adamları birbirleriyle iş yapacaklarsa kendilerini daha bir güvende hissederler.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Son sorumu sormak istiyorum. Peki MÜSİAD Amerika ve Türkiye arasında iş adamları için nasıl bir köprü kurmakta?
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Amerika 5.3 trilyon üzerinde ithalat yapan dünyanın açık ara en büyük ekonomisi. Biz buna serbest ekonomi diyoruz. 5.3 trilyon hakikaten büyük bir değer. 26 trilyon üzerinde gayri safi milli hasılası, 75 bin doların üzerinde kişi başına düşen milli gelirle Amerika çok büyük bir pazar. Dünyanın açık ara en büyük pazarı. Bizim şu andaki Türkiye olarak Amerika'ya ihracatımız ise, yani Amerika ile olan ticaret hacmimiz 32 milyar dolar. Fakat Amerika'ya yaptığımız ihraç ürünleri de 20 milyar dolar civarında kalıyor. Bu Amerika'nın Türkiye'den aldığı mallara baktığımız zaman, ihraç kalemlerine baktığımız zaman Amerika'nın bütün ihtiyacının 2000'de birine tekabül ediyor. Yani binde 0.5'ine. Bu kadar büyük bir potansiyelden, bu kadar büyük bir pastadan bahsediyoruz. Biz MÜSİAD olarak Cumhurbaşkanımızın da bize verdiği görev ve hedef doğrultusunda Amerika ile Türkiye ilişkilerini 100 milyar dolar seviyesine çekmek istiyoruz. Bunun için de network'ümüzü güçlendiriyoruz. Tabii buradaki amacımız hem Amerikalı iş adamlarına daha güzel, daha kaliteli, daha ucuz ürünler sunabilmek, hem de Türkiye'deki iş adamlarımıza yeni kapılar açmak. Dolayısıyla hem Amerika'nın yararına hem Türkiye'nin yararına olacak şekilde iş modelleri geliştirmek üzerine çalışıyor MÜSİAD. Bizim şu anda hali hazırda Türkiye'den Amerika'ya gönderdiğimiz ürünlerin başında tütün ürünleri, mobilya ve kağıt ürünleri, fındık mamulleri, hazır giyim, çelik, halı, kilim, bir de son yıllarda otomotiv parçaları üzerine güçlüyüz. Tabii ki pazar çok büyük olduğu için biz sadece binde birine dahi hitap edemediğimiz için bu pazar payını büyütmek istiyoruz. İnşallah MÜSİAD'ın Amerika'daki üyelerini Türkiye'deki üyelerimizle bir köprü olacak şekilde win-win prensibi çerçevesinde bir araya getirerek bir fayda sağlamak istiyoruz. MÜSİAD bugün bunu yapacak güçte, Amerika MÜSİAD bunu yapacak güçtedir. MÜSİAD Genel Merkezimiz de bu noktada bizi son derece desteklemektedir. Biz de hızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Benim soracaklarım bu kadardı. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki de ben şimdi bir de içinde bulunduğumuz MÜSİAD Texas'tan bahsedeyim.
Biz burayı 29 Ekim 2023 tarihinde açtık. Texas biliyorsunuz Amerika'nın özel bir bölgesi. Özellikle bizim için özel bir bölgesi. Çünkü Türkiye'den Amerika'ya gelen ihraç kalemlerinin %25'ine yakını Texas'a geliyor. Texas açık ara önde. Yani %25'i buraya, %75'i de diğer 49 eyalete dağılıyor. Texas'ın böyle bir özelliği var, böyle bir önemi var. Texas'ın ikinci bir önemi, Texas Amerika'nın en büyük ekonomilerinden biri. Buraya ülke olarak baktığımız zaman, eyalet değil de ülke olarak baktığımız zaman 2021, 2022, 2023 yıllarında sürekli dünyanın ilk 10 ekonomisinde yer alan büyük bir metropolitan. Bunun için de MÜSİAD olarak Texas'ı önemsiyoruz. Buradaki başkanımız Selçuk Bey sağ olsun, o da çalışmalarını çok yoğun bir şekilde sürdürüyor. Texas şubemiz her gün gelişerek büyüyor. Bu vesileyle Selçuk Bey'i de tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz sayenizde. Hem Selçuk Bey'e teşekkür etmiş olalım hem de bugün geldiğiniz için, bize verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda MÜSİAD USA Georgia Başkanı Fahrettin Akın Çamdal var. Kendisine çok teşekkür ediyorum öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahseder misiniz Fahrettin Bey?
Tabii. Ben 1972 Kayseri doğumluyum. Evliyim. İki çocuğum var. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşağı yukarı 25 yıldır yaşıyorum. Ve inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Değişik sektörlerinde. Üretim yaptığımız, aynı zamanda labor yani çalışma yaptığımız alanlar var.
Biraz iş hayatınızdan konuşalım mı? Türkiye'de hangi sektörlerdeydiniz? Amerika'da ne gibi işler yapıyorsunuz?
Tabii ki ailemize 5. kuşaktan gelen inşaatçılık mesleği olan ailemizin işine yöneldik ve oradan mermer işine karar verdik. Bunun sebebi de dışa açılabileceğimiz bir iş olduğu içindi. Takdir edersiniz ki 1995 ile 2000 yıllar arasında Türkiye'nin ekonomisi çok zordu.
Evet.
İnip çıkıyordu. O dönemde buna karar verdik. Mermer işine girdik. Kısa sürede ülkeyi yöneten insanların kendi özel mülklerini, devletin özel binalarını, havaalanı, hastane inşaatlarında bulunduk. Daha sonra da 1999 yılında da Amerika'ya geldik. Amerika'ya ilk Chicago'ya geldik. Kısa bir süre orada çalıştıktan sonra tecrübe edinmek için Milwaukee'ye geçtik. Milwaukee'de aşağı yukarı bir Türk şirketinin bir sene, 1,5 sene müdürlüğünü yaptık. Daha sonra Atlanta'ya geldik. Burada da bir sene çalıştıktan sonra ana amacımız olan kendi işimizi yapmak amacıyla kendi şirketimizi 2003 yılı itibariyle kurduk. O günden beri de yani inşaat sektörüne hizmet veriyoruz. Bize çalışan insanları hesapladığımızda 600-700 kişi buluyoruz.
Yanımızda MÜSİAD USA İstişare Kurulu üyesi Kemal Üstün var. Kendisine geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hoş geldiniz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Kemal Bey?
Malum ismim Kemal Üstün. 1957 Bolu Gerede doğumluyum. İlk ve orta tahsilimi Gerede'de tamamladıktan sonra yüksek tahsilimi İstanbul'da tamamladım. 1980 itibariyle ticarete atıldık. 1991 yılında Emin Otomotiv adı altında şirketimizi kurduk. Daha sonra bu şirket devam ederken Emin Evim'e döndürüldü ve büyük bir çalışma neticesinde aşağı yukarı 120 şube, 2000 çalışana eriştik.
Arkamızdan takipçilerimiz geldi. Çok şükür 2020 yılında kanunlaştı ve kanunlaşarak kurallar çerçevesi altına alındığı için 6 finansman şirketiyle sınırlandırıldı. Ve ondan sonra da biz biraz daha profesyonelleşerek şirketimizi tamamen profesyonel bir kadroyla yönetiyoruz. Şimdiki halihazırda 2023'te aşağı yukarı 25 bin civarında ev ve otomobil teslimatı yaptı. Ve güzel bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Emin Şirketler Grubu'nun aşağı yukarı 96 civarında şirketi var. Bunların başlıcaları sigorta şirketi, ikinci el otomobil, enerji, hayvancılık, tarım ve buna benzer şirketlerimiz var. Ekonomiye daha da fazla katkı yapan çalışmalar yapacağız. 2007 yılında aşağı yukarı Amerika ile bağlantımız başladı. O günden bugüne buralardayız. İkinci el otomobil ticareti, inşaat, arazi işleri ve buna benzer işlerle meşgulüz. MÜSİAD'da da gelen arkadaşlarımıza rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Yapacağımız yeni çalışmalara da örnek olması için anlatmaya devam ediyoruz.